Evet. Işık getireni karanlıklarda bırakamazsın çocuğum. <laughs> Yemezler. Lucifer benim, evet. İşte gerçek. Taliban pes etmiş. Yani Rusya gibi. Pes etmiş, evet. Kore'de tırsmış mı? Liderleri ölünce hani yılmış mı, nasıl oldu? Tam bilemiyorum tabii, her şeyi bilemem. Rabbin izin verdiği kadar biliriz. Taliban Taliban olmuş. Evet, Erdoğan'ı ben sanmış, Mehdi sanmış. Halbuki o papaz kahinlerin anlattığı Mehdi, Muhammed'in anlattığı bendim. <laughs> Evet. Tamam, kızamayız yani. Savaşmayana da kızılmaz. Durum çok vahim adam. Yani sanki Deccal şöyle düşün. Melekleri var, gazap melekleri bu mekanikten. Uçak şöyle böyle bombalar atıyor. Manevi düşün biraz böyle mecaz. Sonra şey daha net görürsün. Kurgu birimizde ya. O durumda şu an Deccal. Anladın mı? Mekanik melekleri var. Bombalar atıyor. Dağları deliyor. E tabi yani pes edene de kızılmaz yani. Godlike olmuşlar. Teknoloji de öyle zirveye çıkmış ki Tanrı gibi takılıyorlar. <laughs> Gibi yani. Rabbin takdiriyle. Evet. Dolayısıyla sana kızmıyorum Taliban. Haklısın. Haklısın. Sona geliyoruz zaten. İyi savaştın, iyi mücadele ettin. Övgü aldın Muhammed'den. Artık hanginiz aldıysa bilmiyorum, hepinizi mi kastetti? Kendisine sorarsınız. <laughs> Muhammed'e. Muhammed Aleyhisselam, evet. En iyimize yani. En iyimiz o. Zirvedeki. Evet. Selam, rahmet, bereket dileriz. Muhammed'e. Öncesindeki ve sonrasındaki tüm iyilere. Öyle derim duada, siz de öyle yapın. Öncesi ve sonrasındaki tüm iyilere selam, rahmet, bereket olsun. Evet, Taliban, buna sen de giriyorsun galiba. <laughs> Evet. Evet Talibanlar. Talebeler size. <laughs> Pes ettiniz ha. Evet. Ne yapalım? Sağlık olsun. İyi direndiniz. Cennetler deriz. Ama işte bu Çin'e kadar gidiyor şimdi. Hepinizi devirdiler. Hepimizi, ben zaten savaşçı değilim. <laughs> Yani ancak ışığım yani, bir ışık fener gibi. Yeşil fener, kırmızı fener. <laughs> Işık ışık gibi bir şeyim. <coughs> Red Lantern'ım galiba.
Şöyle yapan biri, öfkeli biri var ya. İnce size, o benim işte. Red Lantern. Boğa alıyorum, tosluyorum falan. <laughs> Ama bıraktım oyunu. Çünkü oyun bitti. Oynamıyorum. Parası olan olmayanı beceriyor be. Sarmıyor yani. <laughs> Belki tanırsam bol para bol masraftan sonra daha böyle şanıma yakışır şekilde oynayabilirsem belki takılırım yine göre göre. <laughs> Evet. Şu anda evet ülkem sömürge. Yarın Afganistan'da öyle olacak evet. Tayyip'e özlemişler çünkü Tayvan olmuşlar. <laughs> Tayvan da bitmiş evet. O sonra 2016'da ölenler ölmüşler evet. Ne diyeyim, rahmet dileriz. Cennetler dileriz. İyi savaştınız çocuklar. Elinizden geleni yaptınız. Size kızın bak, ben kimseye kızmıyorum. İyi savaştınız. Ama pes ettiniz de olabilir. Hayırlısı olsun. Evet. Zulmetmemeye çalışın. Tayyip gibi. Yaparsanız cehenneme gidersiniz, onu da söyleyeyim ya, uyarayım yani. Tamam mı? Hani tamam belki Tayyip gibi ya anlayayım anlayayım yok senin olsun abi ben namazımı kılayım yeter falan dedim belki ama halkını da ezdirirsen, zorbalık edersen de bedelini ödersin, onu da söyleyeyim yani. Tayyiban olma. Ya gerçi oldun da ama onun kadar olma diyeyim bari yani. Çünkü halkını çok kanatıyor. Maaş vermiyor. Zenginleri kolluyor, fakiri eziyor. Firavun olmuş ona, yani onun gibi olma. Arkadaşım ben vereyim seni. Tamam. Sonra birdenbire uyuktarsın, çarpar yani adam, anladın mı? Sonra sen denemeye falan başlarsın. Dikkat et, milyonların ahını aldı bak ne hale geliyor. Dikkat et, örnek al. Yani ibret olsun. Dikkat et. Yani Erdoğan Süfyan Mehdi'ni karşısına aldı, o yanına almadı. Süfyan o, Amerika yerine aldı, Deccal'i. Sizin gibi. <laughs> Amerika ve Avrupa evet. Yani burada neyi gösteriyor? Evet, sırada sen varsın Çin'cim. <laughs> Çin Çin. <laughs> Çin işi yapan işi bunu yapan iki kişi. <laughs> Evet Çin. Shiva burada. <laughs> Bu da seni kurtaramaz ki. Bak. Adamlar sana geliyor. <laughs> Sen uyanık olup Shiva'yı dinleyeceksin. Kıyamete yakın çıkacak. Lucifer denilen ve aynı zamanda Shiva diye bilinen başka bir bölgede. Hindular Shiva demiş evet. Shiva'yı dinlersen Evet. Ve Müslüman olursan. Shiva Müslüman çünkü. Tanrı falan değil. Benim. <laughs> Şuradan anlıyorsun. Şu. Lucifer, Shiva aynı kişi, evet. Tam Hindu. Evet, Hindular ama Hindular demiş. Yani Çinli ya da neyse. Asya diyelim işte. <clears throat> Shiva Tanrı değil. Buda da seni kurtaramaz. Seni sadece Kur'an kurtarır. Tamam mı? Sevgili Çinli. Ben uyarayım da tercih senin. Biz zorbalık etmeyiz. Gerçeği gösteriyoruz sana. Zülkarneyn Seddi var ya Kur'an'da bahsedilen. Zülkarneyn. Geçmişte yaşamış güzel bir insan. Bir peygamber ya da o civarlarda bir. Tam söylenti kesin bir şey yapılmıyor çünkü. Bir komutan, evet. İlim sahibi biri. Ve size yardım etmiş, evet. Moğolistan'da bir dağda o Kur'an'da bahsedilen seddi görebilirsin. Bir duvar yüzeyi gibi dümdüz iniyor dağın kenarında. Videolarda var, tamam mı? Şimdi uyarayım, sıra sende. Sana gelecekler. Taliban, meşhur efsane Taliban bile Taliban olmuş. Erdoğan gibi yani pes etmiş, boyun eğmiş. Dolayısıyla sırada sen varsın. Bu sırada bitmiş zaten. Bu sırada bir şey yapamıyor. Savaşın burnuna geldi. Büzük yemedi. <laughs> Yapamadı bir şey. Anladın mı? Bakalım sen ne yapacaksın? Çin'i. Shaolin savaşlarını görelim. Neler yapacak? Hı. Bu da seni kurtaramaz ki. İstediğin kadar şey yap. Vücudunu geliştir. Gırtlağında bir şeyler kır falan. Adam lazer atıyor, lazer. Lazer biliyor musun? <laughs> Yakıyor adamı. Hı. Hı hı. Öyle tamam, o çabalar güzel ama tek tanrı var, tek. O tek tanrı yanına alamazsan senin okur o Amerikan. Bak Müslümanların canını okudu. Kabe'sini arrak gibi kule dikti. Sıra sende. Arrak derken şey işte anla. <laughs> Evet. Müslümanlık şu anda evet. Evet. Müslümanlığı bitirdi adam. Yani bir kendini kandıranlar var. Diğerleri belki ateist oldu. Türkiye'de bir sürü ateist var. İnanmıyorlar artık yani. Yani bir daha inandık, güvendik, bak bizi bıraktı gibisinden. Küsmüşler, evet. Küsüp bırakıyor, dinden çıkıyor. Amerika'ya ülkeyi satanlar yüzünden, Erdoğan gibiler yüzünden. Millet dinden çıkıyor. <laughs> Agnostiyim ben diyor. Tanrı var ama dinlere inanmıyorum falan filan. <laughs> <laughs> Ya. Evet. Kimin hatası bunlar? Korkakların. Erdoğan gibi. Amerika'da çıkışı görenlerin. Deccal'e boyun eğenlerin hatası. Ama çok da kısamayız çünkü adamlar godlike takılıyor da. <laughs> Melekler falan oluyor, mekanik uçaklar falan. Tarafı yakıyor, patlatıyor falan. Çok da kısamayız tabii. Ama işte <clears throat> sabredeceğim. Galip getiren Allah'tır. Bunu bir imtihan sebebi yapar. Biz zaferi gezdiririz diyor. Biz size bir onlara böyle. Bunu da imtihan yaparız diyor burada diyor. Değil mi? Hı. Üstünlüğü onlara vermiş. Teknolojik üstünlük. Bakalım ne yapacaksın? Espri bu. Hani müzik yemediyse, bu tırstıysan yani kaybediyorsun yani. Sabrediyorsun ya, sabredene giriyorsun daha doğrusu Müslümanlıkta. Evet. Bakalım sen ne yapacaksın Budist? Hı hı. Müslüman yenildi. Sen nasıl kazanacaksın? <laughs> Bilmiyorum. Müslüman olursan belki. Ama olanlar kazandı mı ki? Sen de haklısın. Ha. Onlar kaybetti. Kabe'de şu anda arrak gibi kule var. <laughs> Adam Müslümanlığı bitirmiş oldu, evet. <laughs> Ben Mehdi'yim seni icat eden oradan diyor. Yalancı diyor. <laughs> Ya savaşçı değil Mehdi ise son Mehdi. Ya. Gerçekleri analiz ediyor, anlatıyor. Kıyamete yakın dönemdeyiz. Bu Müslümanlara eziyet edenlerin vay hallerine dünya lavlar içinde kalacak. Anlatamadım galiba. <laughs> Benden sonrası kıyamet ikinci nokta diyebilirsin. Bu görünüşte böyle İslam yenildi, bitti. İşte kafirler kazandı, şeytan kazandı gibi görünürse seni aldatmasın. Sonu düşün. İki işaret kaldı. Aslında üç de üçüncü olacağı anda olduğu için onu saymıyoruz. Hani kıyametin kendisi gibi olduğu için. Evet. Uzun vadede iki işaret. Uzun vadede üç işaret de aslında. Kısa vadede tam sonun geldiğine, yani artık tam son geliyor, iyice geliyor diyeceğim an iki işaret kaldı. Hı? Onu bir de. Tamam burada sıra sende. Ben buradan anlıyorum. Taliban Taliban olmuş. Yani yenilmiş. Sömürge olmuş. Ha.
O yüzden Türkiye'den yardım istiyor. Yardımcı olsana diyor. <laughs> Çaktım ben işi. Neyse. İyi savaştınız çocuklar. Tam pes ettiniz anladım. Ama sağ olun yine de. Zulmetmeyin tavsiyem. Madem sömüreceksiniz Erdoğan gibi ülkenizi, olabildiğince halkınızı kollamaya çalışın. Zulmetmemeye çalışın. Olabildiğince. Ne yapayım, ne diyeyim. Zor zamanlardayız. Ahir zaman bu. Ama şunu bir kıyamet yaklaşıyor. Ha. Artık ne kadar kaldığını en doğrusunu Rab bilir. Evet, Taliban Tayvan olmuş. Sırada sen varsın Çin. Çin evet. Çin'e kapışacaklar. Türkiye bitmiş, İslam bitmiş. Bitirmişler, süründürüyorlar. Evet. Sömürge etmişler Erdoğan'la. Taliban da ona katılmış. Taliban. Taliban olmuş. Yani sırada Çin var benim anladığım, benim gördüğüm burada. Şimdi sıra sende. Var gücünle hazırlan diyeyim. Müslüman ol. Şiva benim, evet. Şiva benim. Ben Müslüman ol, kurtul diyorum. Bu da seni kurtaramaz diyorum. Ha? Öyle. Ben savaşçı biri değilim. Uyarırım anca. Işık gibiyim. Yani bizi ezdiler yani. Biz bittik. Mortal Kombat. <laughs> Mort olduk, anladın mı? Dedik sonra bizi mort ettiler. Sıra sende. Bakalım sen ne yapacaksın? Liu Kang'lerin ne yapacak bakayım. <laughs> Film ben de, oyun ben de seviyorum. Ama işte geçti artık o devirler. Fazla pek takılmıyorum. Evde kim de. <laughs> Arada bir bakarız. Evet, başka süre doluyor bir dakika. Evet diyor. Sıra sende. Evet. Hepsini dümdüz ettiler. Sana doğru geliyorlar. Tavsiyem o Moğolistan'daki dağa bak ve gerçek Tanrı'yı fark et. Bize katıl. Ve öleceksen de şehit ol. Yani Müslüman olup şehit ol. Böyle kurtulabilirsin, yoksa cehennemde olursun. Lucifer benim, evet, Mehdi oluyorum. Shiva, Lucifer aynı kişi. Bize katıl, en azından doğru biri olarak öl. Hoşçakalın.